Selam. Hikayelerden gördüğüm kadarıyla hatırladığım başka neler yaptık hiçbir fikrim yok açıkçası. otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte Hurghada'da deniz turuna gitmişiz. Sonra gelip otelde birazcık uyuklamış, uzanmışız. Ben kesin uyumamışımdır, o, o çok net de. Sonra arkadaşımın, arkadaşıma bir gün önce bir terlik almıştık. Sonra terlik almaya gitmişiz. Ama ben aynı terlikten bana da alalım diye gittiğimizde aynı terlikten bulamamışım. Arkadaşımın dahiyane fikri sonucunda biz terlikleri değişmişiz. <laughs> Bir de bir gün önce, aa hiç yılbaşı videosu e, şeyi çekmemişim. Ee, aslında bir tane fotoğraf vardı en sonunda, şimdi hatırladım, onu da ekleyeyim. Ee, bir gün önce kiliseden e, şarap almıştık. Yani iki dolar bile değildi galiba. Çok komik bir paraydı. Ee, o da şarap değil, şarap tadı yoktu yani, alkolü pek olmayan bir şeydi. Meyve suyu gibi bir şeydi. İşte yılbaşı akşamı birazcık da ondan içtik. Mısır'da yılbaşı böyleydi. Sonunda şu yabancı e, Noel teyzelerle çektiğim, Noel teyze değil, ben onların teyzesiyim. <laughs> Fotoğrafı da ekleyeyim. Bay bay.
Bugün tekne turuna gidiyoruz. Herkese günaydın. Birazdan buradan tekneye bineceğiz. Sizce nereye gidiyorum? Alaska'ya gidiyormuş gibi görünüyorum değil mi? Oysa tekne turuna gidiyorum. Çok soğuk. Böyle. Belki yunusları da görürmüşüz.
A lot of dolphin for us, okay? Also, he had a five persons here be our team today. He make a good.
Yunusların yaşadığı bölgeye geldik. Bakalım görebilecek miyiz? İlk gördüm ama çekemedim. İkinciyi de gördüm. Bakalım hikaye bitene kadar sizi Ah işte. Bir tane, üç tane gördüm ama arkadaşlar. Hikaye bittikten sonra dediğim gibi. Burası e, Yunusların yaşadığı yer. Ben dolphin mi dedim acaba? Şurada. Görünüyor mu acaba? Ah zıpladı.
Evet, ve biz
هاي ترماخ.
hadi size burada e, yunuslamam. Ah! Evet, bir tane daha geldi. Ben suyun altında görebiliyorum ama siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Ah, zıpladı. Oo canım.
اه والله اساس اه كده اللي راح تيجي كده وهي تيجي. لوك لوك. يلا حلو كده، انا بقول حلو كده. تعالى يا عم انا ماشي ثواني ثواني.
Anladığım kadarıyla şu bölgede mercan resifleri var. Bakın denizin rengi. Yüzme bölümüne geldik. Burada dalış da yaptırıyorlar. Denizin rengini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üzerimde polar, mont falan varken onları çıkarıp şimdi yüzeceğim arkadaşlar. Şuralar resifler. Evet arkadaşlar, denize girdim çıktım, yine balıkları gördüm. Çok güzeldi. Şu anda göstereceğim. İçimde peştemalim ve bikinim. <laughs> Tekneye geldim, montumu giydim. Yalnız size şunu söyleyeyim. Şarm El Şeyh'te e, deniz kıyısında çok daha çeşit balık vardı. Bu arada Mısırlılar inanılmaz kontrollü turlar yapıyorlar. Asla turistleri tehlikeye sokmuyorlar. Mesela hiçbir şekilde resiflerin üstüne doğru yüzdürmediler. Hani birisi e, çarpar, bir yerini yırtar falan diye. E, mercan resiflerinin sadece kenarından yüzdük.
Ee, Mısır'da tehlikeye atmıyorlar dediğim gibi. Biz mesela Türkiye'de bir bananaya binmiştik ve e, çocuğa hiçbir şekilde bananayı devirme demiş olmamıza rağmen o muzlar var ya, çat diye devirmişti. Deliler yani, daha eğitimsizler. Buradakiler çok özen gösteriyor. Ne de böyle bir yemek verdiler. Şu balık, şunun ne olduğunu bilmiyorum, köfte gibi bir şey. Makarna, pirinç, işte kroket gibi bir şey ve salata. Aslında herkes tek tabağı aldı ama ben sevmiyorum böyle çok birbirine girmiş yemek yemeyi. Ayrı ayrı yemeyi seviyorum. O yüzden ben öyle aldım. Böyle yemek saati. Yani şuralar, mercan meydanları. Benim yanlış söylemişim. Şimdi tekrar geçelim dedim çünkü bildiğim kadarıyla montumla duruyorum. Bir şey dediler, o yüzden devam edeceğim. Şöyle. <laughs> Bikini ve mont. <laughs> Galiba tekrar yüzmeye geldik. İyi ki de bikinimi çıkarmamışım. O az önce gösterdiğim mercan resimlerinin oraya park etmek üzereyiz. Park mı edilir? Yok. <laughs> Demir atmak üzereyiz. <laughs> Denizcilik terimlerinden ne kadar uzak olduğum nasıl belli. Bir ara sözlük okuyordum ben. Sözlük okumaya karar vermiştim. Ve e, denizcilik terimlerini hiç bilmediğimi öğrendim o sırada. Nereden aklıma geldi sözlük okumak? Galiba hızlı okuma çalışmaları yaparken ne okumuştum. Yüzme kısmı bitti. <laughs> Gördüğünüz gibi kat kat giyindim. Yüzme kısmı keyifliydi. İki kere yüzdük. Ee, ilk yüzdüğümüz yerde su daha sıcaktı ama e, biz re, e, mercan resiflerinin bayağı kenarından kenarından gittik. İkinci yüzdüğümüz yerde e, balıklar çok daha renkliydi, Şarm El Şeyh'teki gibi. Şimdi tekrar şöyle bir yere geldik. Burada bu e, buz falan filan var ya, onun gibi atraksiyonlar var. Binmek isteyenlere onları e, şey yaptılar. Galiba bizim tekneden kimse de binmek istemedi. Belki de istemiştim, bilmiyorum. <laughs> Bekliyoruz işte. <laughs> Alaska'dan Hacer konuşuyor. <laughs> Biraz önce bikiniyle, sonra kat kat tekrar değil. Neredeyim? Mısır'da. Denizden geldik. Tekrar El Dahar'a gidiyoruz, pazara. Dün Murat'a bir terlik almıştık. Dedim ben de alayım. <laughs> Gerçi eşyalarım da bayağı çokmuş ya. Bu sefer farklı bir yoldan öyle gidiyoruz işte. Ben severim ya mahalle aralarını. Hacer'le gezerseniz nereleri gezersiniz? Antin kuntin yerleri.
Tır. Aslında alt cadde de ana caddeymiş. Ama ben hep ikinci caddelerden geçerim. Şu arada da görünmüyor ama böyle enteresan bir boşluk var. Niye, niyeyse bu şehirde böyle aralarda bazı yerlerde çöl olduğundan mıdır? Belki oralara bina yapılamıyordur. Dün gördüğümüz çöplük diye gittiğimiz yer var ya, onun gibi bir boşluk bizim kaldığımız hostelin. Arkadaşlar canım baklava istedi. Umarım sizin canınızı istetmem. Ve e, sonra bir dükkana sordum. Adamın baklava sevdiğini anladım. Beni bana bana bu tarafı tarif etti. Bakın şimdi size tabağımı göstereceğim. Baklavanın bir tanesini hüplettim. What's your name? What's your name?
Ahmed. This Ahmed.
Ah, he, he is Ahmet. Uh, again. Uh, benim bu elimdeki tabak yetmiş e, Mısır parası. Yani e, bir doların elli lira olduğunu düşünün. Bir buçuk dolar ve ben şu anda inanılmaz mutluyum. İnanılmaz mutluyum. <laughs> Nazım Hikmet gibi baklava yiyorum burada. Onlarda da baklava deniyormuş.